Ben AD kuzu kere oynayacağım ben. Ben bunu banlamayacağım da.
Zikari. Videoya alınacak mı gerçekten?
Abi sen varsın diye almayacakmış.
Şaka.
Her...
Kanka Fareli köyün kavalcısı Twitch'le oynamayayım mı?
Ananı ya.
Lavuk.
Kavalcı Twitch olur.
<laughs> Fareli köyün kavalcısı Twitch.
Abi Ömer gene vatani göreve gitti. <laughs>
Şaşırtmıyor ya. Bağımlısı ya.
Çocuğa yaş muhabbeti yaptıktan sonra.
Haydi.
O ne oğlum?
Baskın masa
Toki
O ne?
bende.
konukları.
Samet 3'ten 2'ye takıyor amına koyayım.
Kanka eskiden bir şey iki tane kedi çizgi film var. Zıy zıy zıy.
Tamam sus be kardeşim. Sus ya.
Bildim onu.
Abi zevk burada.
Yeter artık Emre mi?
Amına ki.
Abi BC BC çık oğlum.
Dur dur dur. Dur dur.
Onanı avradım.
Allah!
Kimse vuramadı amına koyayım.
Sıçradı.
Yalan.
Ya Allah Allah.
Yalan.
Samet kanka yalan mı söylüyor?
Yalan. Yalan.
Abi büyük ihtimal yalandır.
Şaka o zaman. Hani şaka ki gülelim. Hani şaka mı yapmış kanka?
Vallahi.
Ha?
<laughs> Şaka yapmış.
Lavuklar 110 kilodan dayak yiyor. Biz 120 kiloyuz. Bize ileri geri konuşuyor. Ben anlamadım ki ama.
Ya hadi Samuel hadi ya hadi.
Aa sana geliyorlar.
Bir yana benim yerime başkasını yazın keke.
Berke.
Gitti değil mi hocam?
Vallahi çok isterim oynamayı da hani oynarım da yüksek ihtimal. Bir şey de olmaz da korkuyorum bir tık.
Bir şey olmaz oğlum, ne olacak ya.
Tamam canım. Canından daha değerli değil amına koyayım bu. Boş ver.
Eyvallah.
Hocam sen aldın orayı.
Aa, aa,
Eee?
Abi kule iti yedik ya.
aa.
Öldü.
Sabırlı ol. Ben seni ne zaman üzdüm amına?
Eyvah.
Onu kessen çok iyi.
Zeka <laughs> problemleri var.
Evet var. Senden kaynaklı.
Aynen. <laughs>
Ömer farmda göte yemişsin oğlum dalgayı.
Kemal
Şuradaki kaçan farm da benim yüzümden miydi diye sana sorarım. Al.
şimdiki ölüşünde bize mi yazar mesela kanka?
Ne kaçtı oğlum?
Al. Şimdi bu ölüşüm bize mi yazar? Hadi. Allah Allah. Ama kalbimiz kırıldı Ömer, haberin olsun.
Abi haritaya bakıyoruz.
Ne abi?
Kırıldı abi.
Abi kalbine koyayım diyen var.
Çok ayıp abi.
<laughs>
Kanka adamı bana attın amına koyayım ya.
Oğlum neredesiniz kanka ya?
Abi kapışıyoruz da biz de. Kendini tuttun iyi hoş da.
Sama geldim oraya. Oo hocam.
Siktir git amına.
Caitlyn şurada. Ömer.
O Zek yakın büyük ihtimal buraya. Bak bak burada burada.
Aha.
Tamam müsait. Böcekteki gitti. Laura ya.
Oyna.
Al amına.
Samet salaktayım abi.
Oyna.
Gel gel. Şeye oyna şeye. Alo. Böcek daha önemli amına koyayım ya.
Tamam bunlar intihar.
Ye şunu.
Ölmedi be abi.
Zehir niye bırakmadın lan?
Oğlum o ne?
Attım ya attım.
Geliyorum.
Doca bak.
Fullü la zehri.
Geri gittim.
Bariyer basamadım. Ya yok, Caitlyn'i öldürecektim, flash attı ya.
Ömer geldim geldim.
Neyim geliyor?
W'sunu attı.
Ah bak.
Tamam çıkalım buradan artık.
Tamam base abi.
Bize artık harbi gelecekler çünkü.
Çünkü. <laughs> Ne demek gelemiyorum ama.
Lan kule.
Lan oğlum midi ne kadar itmiş olabilirsin amına koyayım ya. Sanki bana Nexus'a geldin amına koyayım.
Kule aldım kanka midden.
Abi bu adam şifasını falan bastı.
Kanka bana yakın oynar mısın? Ahmet.
Yetişemezdim çünkü bot lane'e zaten.
Oynarım.
Gelsen de bir şey olmazdı ki. Ne yapacağım ben bot lane'de ama.
Eyvah.
Toptan Fiora sıkıntı.
Ne diyorsun?
Tamam. Alameti de aldık. Ama ne alameti bilir. İnce bir Q geldi Samet'ten. Derin.
Geliyorum.
Abi bir canı kaldı.
TP geldi.
Amına kodumunun.
Abi YouTube'a reklam olsun diye garip bir Q denedik oldu. <laughs> Ya ben bir adamla geldim. Bir adamla giderim abi.
Canın sağ olsun ben sikerim. Şey Berke.
Belki amıma koydular amına koyayım ya. Z kablo herif.
Öldü. Geldi.
Allah bin belanı versin karakter gibi ya.
Abi takım kanı alıyor amına koyayım ya.
<clears throat>
<laughs> Eyvah! Q'ya bak.
Ananı sik.
Ölme SL ya.
Aslan eyvah Ömer dostum orada yapayalnız.
Ömer'e bak. Orada yalnız. Yapayalnız. Haydi Ömer. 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 Ömer Gömer.
Ahri kim?
Ben.
Bak bak bak.
Abi, ne dedin?
<laughs>
Ne dedin? Bak.
Kes aptalı beyler.
Sümüğü kendime aşık ettim.
Ulan şöyle bir.
Oğlum bu nasıl bir oyun?
Abi bıraksana beni.
Ömer ne olur bu maçın ne olur bu maçın kaydını al kanka.
Abi bu adam az önce ulti attı. Benimki gelmedi, bununki gelmiş ya.
YouTube atmayacaksan bile alamam.
Abi aldım. Rezalet oynadık ya. Benim ulti olsa var orayı parçalardım.
<laughs>
Oh, Selim'in beni satışına bak.
Abi helal takım. Abi baron oynasanıza, adamlar burada.
Sen çukur izliyordun.
Baron alın. Girin abi barona girin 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 girin. Direkt barona girin.
Tamam.
Vursan abi barona. Nereye gidiyorsun sen?
Eko burada.
Seni tanıdığım ilk günden beri LoL'ü kötü oynuyorsun ama.
Bir şey olmaz.
Çok kırıcısın ama bu maç güzel oynamadın mı?
Kanka harbiydim bu arada.
Tamam abi garantiledik artık baronu, ben mid'e gidiyorum.
Ya.
Ben yokum. Ejder var.
Selim olsa ne olur, olmasa ne olur ama.
Dedim yok kanka, orayı zorlamayın. Gel ejder alalım abi.
Abi oynayın abi, ben yokum hadi.
Ömer'e yardım.
Abi bana yardım etmeyin, ejderha alın amına koyayım.
Bana gerek yok galiba. Evet haklı bir adam. Bu adam çok zeki bir adam.
Bana niye yardıma geliyorsun?
Ömer.
Ben zaten split'e...
Eee. Doja. Bu adam çok zeki bir adam.
Eyvah.
Kanka yaptığımız şeyin hiçbir açıklaması yok.
Ejder alsınlar diye işte.
Oğlum bu ne lan?
Twitch'im ben. Amına koduklarım. Gel gel ananı.
Oğlum Selo da damacı adam ya. Oğlum ne biçim can yeniliyor Selim?
Zeng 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 zeng. Onunu sik. Hey bariyer.
Hey.
Evet, Samet haydi.
Alırsınız.
Amına haydi demeye gelmiyor ya.
Eyvah!
Kanka.
Erkek kapıdan yiyor.
Hayır hayır ölmeyiz. Geldim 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 geldim.
Sen gerçekten onu mu bekledin?
Ultim var.
Amına kodumun oğlum.
Ultim ultim var.
Oyunu bitirelim ya.
Ultim ultim var var. Ultim ultim var. Amına.
Bot.
Kaçabilirsin. Ama saklanamazsın. <laughs>
50 gold aldım kanka.
Eyvah! Abi inanılmaz ya.
Bir sonraki.
Samo dostuma verdim.
Hadi hadi. Dostum ne demek anlat hadi hadi.
Ben Ahmet Bey'e verdim.
<laughs>
Pinti Ömer.
Vay vay vay.
Ay çay koy.
Ve de var.
Of oğlum Selo bu hasar ne? Samo dostum farkıyla.
Eyvallah eyvallah eyvallah.